Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Miskin kimdir? Sadakalar, zekatlar ancak miskinlere ayetinde geçen miskin kimse o kimsedir ki fakire nazaran bir takım ihtiyaçlarını çalışarak giderendir. Mesela fakir on ihtiyaçtan ikisine güç yetirebiliyorsa miskin de on ihtiyaçtan sekizine güç yetirebiliyor. İkisine güç yetiremiyor. Bundan dolayıdır ki zekatta ikinci derecede hak sahibi olandır. Yine yukarıda değindiğimiz gibi ihtiyaç denilen ev, yiyecek, giyecek her türlü evde kullanılan zaruri şeyler, yani lüks ve süsün dışındakiler gibi Yüce Rabbimiz öncelikle fakirleri, ondan sonra miskinleri Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde ikinci önemli sıralamada sayarak şöyle buyuruyor. on sekizinci surenin yetmiş dokuzuncu ayetinde şöyle ki gemi denizde çalışan bir takım zayıflara, miskinlere ait idi. Artık ben onu kusurlu yapmak istedim ve onların ötekisi, onların ötesinde bir hükümdar vardır ki her sağlam gemiyi zulmederek alıvermektedir. Bu Kehf suresi ayet yetmiş dokuz. Ayette anlaşılan o gemiyi çalıştıran yoksul kimseler çalıştıkları halde ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar. Allahu Teala onların içinde çalışmakta oldukları gemilerinin bulunduğunu haber vermiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miskinlik isteyip fakirlikten Allah'a sığınmış, şöyle buyurmuştur. Allah'ım beni miskin olarak yaşat, miskin olarak öldür ve beni miskinler zümresi içinde haşret. Bu hadisi Tirmizi Fıkh-ı İslami ve Edilletuhu cilt üç sayfa bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz elli üç, İslam Fıkhı Ansiklopedisi cilt üç sayfa üç yüz elli sekiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.